Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun geçelim içeri.
Çok güzel olmuş anne. Eline sağlık.
Rica ederim.
Ah, zahmet oldu size.
Siz bırakın Elif. Zeynep halleder. Şuraya bırak kızım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Biz çıkalım artık. Siz de rahat rahat yerleşin.
Olur.
Demek odam burası.
Sevdin mi?
Harika. Neredeyse bizim salon kadar var burası.
İstediğin değişikliği yapabilirsin. Artık işe gitmem lazım.
Ben de gideceğim. Evde oturmayacağım herhalde.
Elif, artık benim karımsın. Bir memur gibi çalışamazsın.
Yandık.
Çalışmayı çok istiyorsan senin için başka bir şey düşünmemiz lazım. Filiz bir gelsin, birlikte konuşalım. Bu ciddi bir konu.
Tamam.
Yoruldun mu?
Yo. Öyle sıkılmıştım ki evde. Okul çok iyi geldi.
Yine de biraz oturalım şurada.
Tamam. Çok çalışmam gerekiyor Kerem. Ayvayı yedim yani.
Sana bir şey söyleyeceğim Nalan. Ben üniversite sınavına girmeye karar verdim.
Yapma ya.
Hı hı.
Ne oldu dünya turu? Ertelendi mi?
Yok. Üniversiteyi bitirince belki o işi seninle beraber yaparız.
Olur.
Olur mu? Yani gelir misin benimle?
Gelirim tabii. Ama önce şu okul işlerini halledelim.
Bak bu konuda yardımına ihtiyacım var.
Bu arada kafamdan da plan yapıp duruyorum zaten. Hemen çalışmaya başlamamız gerekiyor.
Tamam.
Ya şu taşınma işi nereden çıktı ya? Annem bugün bir ev daha görmeye gidecekti. Eninde sonunda birini beğenecek.
Boş ver, ben sana gelirim, merak etme.
Ha, bu arada bileklik için teşekkür ederim.
Ne bilekliği?
Hastanede koluma taktığım bileklik.
Ben takmadım ki onu.
Allah Allah. E kim taktı o zaman? Allah Allah.
Hadi.
Gel.
Ha bu arada Filiz Hanım, Ömer Bey geldi odasında.
Bak bu Filiz. Fotoğraf çektirmeyi çok severdi çocukken.
Çok güzelmiş.
Kapı çalmak yok mu kızım öyle pat diye?
Yok.
Artık odama kapıyı çalmadan giremezsin.
Öyle bir girerim ki.
Vallahi bilmem. Bizim İçişleri Bakanı'yla konuşuyorsun bundan sonra. <laughs>
Çok mutluyum ya. Sonunda buradasınız. Annem ne yaptı siz gelince?
Hazırlanmış. Baksana.
Vay be. Handan Hanım döktürmüş.
İş nasıl? Bir terslik yok ya.
Terslik falan yok. Hatta olağanüstü iyi. Benim iş bile sorunsuz ilerliyor.
Yarın geliyorum artık.
Benim durumumu unutma.
Aa, Elif Tekiner çalışmak istiyor Filiz. Ben de diyorum ki artık...
Zuhal'in altında olmaz. Bizim bölüme gel. Teknik kısmın başında ol. Ben de gönül rahatlığıyla kreasyon yaparım.
Vallahi fena fikir değil.
Tabii. Elif zaten bir zamanlar iş başvurusu mektubu yazmıştı.
Rezalet, hatırlatma ne olur.
<laughs> Niye? Bence çok doğru bir mektuptu. Haklıydın. İşin mutfağından gelmek önemli bir şey.
Seninle çalışmayı çok isterim. Hayalim hep buydu zaten. Öyle uzaktan sana bakar dururdum.
Ne güzel Elif. Bak hayallerin gerçek oldu.
Ne zaman geleyim?
Ne zaman istersen. Şu sıra çok yoğunuz. Ne kadar çabuk gelirsen o kadar iyi.
Yarın başlarım o zaman.
Çok iyi oldu. Hadi ben gidiyorum. Yemekte görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz.
Aa, az daha unutuyordum. Dün seni göremedim. Babam verdi. Dedemden sana. Aile yadigarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.